Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Mi 10T'nin detaylı bir incelemesini yapacağız ve aynı zamanda bu telefon hala alınır mı veya abartıldığı kadar fiyatına göre özellikleri çok müthiş mi? Bu videoda bunlara hep birlikte cevap arayacağız. Sizinle birlikte telefonu inceleyeceğiz. Alacak olan arkadaşlara da çok güzel bir inceleme videosu olacağını söyleyeyim sizlere. İsterseniz şimdi başlayalım. Öncelikle şu sorunun cevabına bir bakalım isterseniz. Bu telefon hala alınır mı? Tabii ki de alınır. Neden alınmasın? Çünkü şu anda bu telefonun fiyatı 5500. Parmak izi okuyucusu da çok iyi çalışıyor bu arada. Onların hepsine değineceğiz. Şu anda bu telefonun fiyatı 5000 TL'den 6000 hatta 6200 TL'ye kadar çıkan bir fiyatı var arkadaşlar. Ben bu telefonun fiyatını 5500 TL'ye satın aldım ve gerçekten fiyatına göre tam bir amiral gemisi telefon olduğunu söyleyeyim sizlere. Çünkü içerisinde 2020'nin en iyi işlemcilerinden olan Snapdragon 865 gibi bir amiral gemisi işlemcisi kullanılıyor. Bu işlemcinin 7 nanometre bir üretim sürecinden geçiyor ve 5G teknolojisini destekliyor arkadaşlar. Her ne kadar ülkemizde 5G teknolojisi henüz gelmese de bu telefonda 5G özelliği var. Yani eğer siz Türkiye'ye 5G geldiği zaman hala bu telefonu kullanıyorsanız rahat bir şekilde 5G'yi destekleyen bir telefon olduğunu söyleyeyim. Yani Türkiye'ye göre geleceğe yönelik bir telefon diyebiliriz bu telefona. Ondan sonra içerisinde 8 GB RAM var ve bu RAM'ler LPDDR5 teknolojisini kullanıyor. Yani normal 8 GB'lı RAM'lere göre çok daha hızlı ve performanslı bir RAM olduğunu size rahat bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Bu da oyunlarda çok hızlı ve akıcı bir deneyim olmasını sağlıyor. Snapdragon 865 işlemcisine yakışan bir RAM olduğunu söyleyeyim sizlere içerisinde. Grafik birimi olarak da Adreno 650 GPU'su kullanılmış. Bu da gayet performanslı bir GPU olduğunu söyleyeyim sizlere. Ve aynı zamanda UFS 3.1 depolama biçimi bu telefonda mevcut arkadaşlar. Yani bu ne demek? Nasıl bilgisayarlarda M.2 SSD'ler olur, yani normal SSD'lerden çok çok daha hızlıdır. Aynı bunu da o şekilde düşünebilirsiniz. UFS 3.1 şu anda telefonlarda kullanılan en hızlı depolama biçimi. Yani bir oyunu 5-10 saniye gibi çok kısa bir sürede açabiliyor. Videoları, fotoğrafları hızlı bir şekilde kaydedebiliyor, çekebiliyor. Yani kısacası bütün dosyaları, oyunları hızlı ve kasmadan, donmadan açabilen, çalıştırabilen bir depolama biçimi kullanılıyor. Diğer adıyla telefonların M.2 SSD'si de diyebiliriz bu UFS 3.1 depolama biçimine. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi arka kameralara bakalım. Burada arka kameralarda şu en üstte görmüş olduğunuz 64 megapiksel çözünürlüğü olan ana kameramız mevcut. Onun altında ise ultra geniş açı kamerası ve makro çekim kamerasının olduğunu görüyoruz. Şurada dördüncü bir kamera var gibi gözüküyor tam şu kısımda ama bu ışık sensörü arkadaşlar. Işık sensörü de size şöyle anlatayım. Mesela bir gece modu fotoğrafı çektiğiniz zaman sizlere renkleri daha gerçekçi, daha doğru gösteriyor. Veya normal bir fotoğraf çektiğiniz zaman bile sizlere en gerçekçi görüntüleri göstermeye çalışıyor. Zaten en alttaki de LED flash olduğunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Eğer isterseniz kameralara ayrı bir test videosu da yapabilirim. Telefonun arkasında görmüş olduğunuz gibi mat gri bir renk bulunuyor. Bu da çok güzel bir renk olduğunu söyleyeyim sizlere. Parmak izinde çok fazla göstermiyor detaylı şekilde bakmazsanız. Onun dışında telefonun çerçeveleri şöyle yukarıdan göstereyim. Birazcık kalın olduğunu söyleyeyim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Telefonun kendi ağırlığı zaten 240 gram. Diğer telefonlara göre birazcık daha ağır, yani tek elle kullanmanız birazcık daha zor oluyor. Telefonun sol tarafında güç açma kapama tuşu. Aynı zamanda parmak izi okuyucusu arkadaşlar. Şöyle ufacık bir dokunmayla hemen parmak izimi okuduğunu görüyorsunuz sizler de. Bakın.
Gerçekten çok hızlı çalışan bir parmak izi okuyucusu var görmüş olduğunuz gibi. Ben gerçekten böyle bir performans beklemiyordum. Onun hemen üstünde şöyle ses açma kapama tuşu mevcut. Ve onun dışında telefonda başka bir şey yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü antenleri var üzerinde bu telefonun. Bu da telefon çekim gücünü arttıran unsurlardan bir tanesi. Aynı zamanda telefonun şarjını da tüketebilecek bir özellik olduğunu da söyleyeyim. Ama telefonun şarjı zaten kolay kolay bitmiyor. Hele ki benim gibi gün içinde yoğun bir şekilde kullanan kişiyseniz rahat bir şekilde bir gününüzü çıkarabilir bu telefon. Yoğun kullanımda bile eğer orta ve az kullanırsanız 2 hatta 3 günü bile görebilirsiniz. Çünkü 5000 mAh gibi büyük bir batarya kapasitesi bulunuyor bu cihazın. Aynı zamanda Snapdragon 865 gibi güçlü bir yonga seti bulunduğu için pil optimizasyonu ve pil konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gerçekten çok harika bir pil ömrü olduğunu söyleyeyim sizlere. Zaten şu anda şarj kapasitesinde göstereyim %86. Ondan sonra ekrana gelebiliriz. Bu telefon arkadaşlar tam 144 Hz'e kadar destek sunabiliyor. Bu gerçekten muazzam bir değer. Hatta şu anda telefonlarda en yüksek tazeleme hızı oranına sahip telefonlardan bir tanesi. İsterseniz 60 Hz'de kullanabilirsiniz. İsterseniz 90 Hz, isterseniz de 144 Hz'de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde 90 Hz'de kullanıyorum. Çünkü hem pil tasarrufundan birazcık olsun faydalanabileyim hem de iyi bir göz konforu deneyimi yaşayabileyim diye 90 Hz'de kullanıyorum arkadaşlar. Ama bazen PUBG gibi oyunlarda 144 Hz'de açıyorum. Ama tabii ki PUBG gibi telefonu ısındıran uygulamalarda şarjın birazcık daha hızlı gittiğini sizlere söyleyebilirim. Ama tabii ki bu 3-5 tur atıp da şarjının 100'den 0'a indiği anlamına gelmiyor. Şöyle bir 20-25 hatta 30 tur sonra şarjın 100'den 30'lara 20'lere seviyelere kadar düştüğünü görebilirsiniz. Bunun da oyun testini yapacağım sizlere. Merak etmeyin, o videoda daha detaylı bir şekilde bataryanın oyunlarda ne kadar hızlı tükendiğini veya ne kadar az tükendiğini o videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdilik biz devam edelim. Şu anlık videoda 144 Hz'de kullanacağım. Eğer 60 FPS bir video çekebilen bir telefonda bu videoyu kaydetseydim daha iyi anlayacaktınız arkadaşlar yenileme hızının ne kadar akıcı bir deneyim sunduğunu. Telefonu ilk satın aldığınız zaman Android 10 ile birlikte geliyor arkadaşlar. Ama siz mesela ben telefonu aldığım günün hemen akşamında Android 11 güncellemesi bana geldi. Size de gelecek. Aynı zamanda bu telefon MIUI 12.5 güncellemesini alacak çok yakın bir zamanda, onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi bir de isterseniz kısa bir oyun testi yapalım. PUBG'ye girelim ve ne kadar hızlı girdiğini siz de bir görün. Sanırım güncelleme gelmiş. O yüzden birazcık uzun sürdü.
Ve evet, ben size bunun oyun testi videosunda daha detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Gerçek hızlarını asıl o videoda göreceksiniz. Bir de kaç FPS'te açtığını göstereyim oyunun. Gerçekten inanamayacaksınız. Telefon tam olarak yakın çekimden göstereyim. 90 FPS açabiliyor ama bu tabi akıcı ayarlarda. Eğer HDR ayarlarda oynamak isterseniz aşırı da açabiliyor ve bir de tabii ki Ultra HD grafikleri destekleyebiliyor bu telefon. O zaman da aşırı yüksek Ultra HD grafiklerde oynayabilirsiniz veya HDR aşırı grafiklerinde oynayabilirsiniz. Yani 60 FPS HDR veya akıcı 90 FPS'te oynayabilirsiniz. Ben akıcı 90 FPS'te oynuyorum oyunu arkadaşlar. Oyunda en ufak bir kasma, donma gibi sorunlar meydana gelmiyor. Gerçekten çok güçlü bir telefon olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Hatta isterseniz kısa bir maçta atabiliriz. Şöyle sesi de fullleyeyim. Ses demişken bu arada bu telefonda 2 adet hoparlör bulunuyor. Yani stereo bir hoparlör hem altta hem de üst tarafta. Gerçekten çok canlı ve yüksek bir oyun deneyimi sizlere sunabiliyor.
The blue team has scored for the first time.
Şu anda tripod olduğu için elim birazcık tam oturamadı telefona. Ve aynı zamanda kulaklığı da takmadığım için çok da iyi bir şekilde oynayamıyorum. Şu anda ben bu videoyu 1080p 30 FPS kaydettiğim için siz şu anda bu telefonun 90 FPS göremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden pek de akıcı olarak gözükmüyor olabilir sizlere. Ama ben şu anda gerçekten çok akıcı ve düzgün bir oyun deneyimiyle oynuyorum bu oyunu. Ve gerçekten de çok rahat ve güzel olduğunu söyleyeyim. Jiroskopu da kullanamıyorum şu anda çünkü telefonun çektiğim tripod elime engel oluyor. O yüzden oynayamıyorum. Yoksa normal şartlarda bu kadar kötü değilim. Tabii ki de. Ben size oyun testinde daha detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. O konuda bir sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Şimdi karanlık olmuş. Birazcık şu ışığı açalım ve devam edelim anlatmaya. Telefonun içinden şöyle antibakteriyel bir kılıf da çıkıyor. Bu kılıf telefona ayrı bir hava katıyor. Diğer kılıflar gibi telefonun havasını söndürmüyor. Aksine daha da yakışıklı yaptığını söyleyeyim sizlere. Hatta şöyle takayım. Videonun devamında bu şekilde devam edelim isterseniz. Evet, taktım ve görüyorsunuz telefonun arkası gayet güzel oldu. Şurada Xiaomi, kocaman bir Xiaomi logosunu görüyorsunuz. Şu tarafı mat, bu tarafında normal bildiğimiz silikon kılıfları materyaline benzeyen bir malzeme kullanmışlar. Şu kısmında kılıfın Designed by Xiaomi yazdığını görüyorsunuz. Bu da gayet güzel bir detay olmuş. Şimdi birazcık telefonun bağlantı özelliklerinden bahsedelim. Telefonda Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.1 gibi gayet hızlı bağlantılar kullanılıyor. Bluetooth 5.1'in faydası şu şekilde. Mesela PUBG gibi oyunlarda eğer kablosuz kulaklık kullanıyorsanız sizlere daha düşük bir gecikme süresi sağlayabiliyor bu telefon arkadaşlar. Wi-Fi 6 da sizin internet hızınızı daha da artırabilen bir unsurlardan bir tanesi. Ama tabii ki Wi-Fi 6 teknolojisi sadece telefonlarınızda değil, Aynı zamanda internetlerinizin de Wi-Fi 6 gibi teknolojileri destekleyebilmesi daha iyi olacaktır. Onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi kamerayı incelemedik biliyorum, kamerayı inceleyeceğiz ama ondan önce bir de pil ve bataryayı incelemek istiyorum. Bu telefonun 33 Watt gücünde bir şarj olabilme kapasitesi var arkadaşlar. Telefonun içinden çıkan 33 Watt'lık şarj adaptörü ile bu telefonu şarj edebiliyorsunuz ve çok kısa bir sürede sıfırdan 100'e ulaşabilme süresi var arkadaşlar. Tam olarak testini yapmadım ama batarya testi videosunda bunun testini hep birlikte yapacağız. Siz de göreceksiniz zaten. Yani 5000 mAh gibi büyük bir bataryayı gerçekten 33 Watt değerinde çok kısa sürelerde doldurabiliyorsunuz. Ve artık kameranın incelemesine geçebiliriz. Şimdi şu anda telefonun ana kamerasını görüyorsunuz. Şöyle telefonun kutusunu alalım mesela. Şu şekilde. Evet, telefonu şu anda normal ana kamera fotoğrafı, geniş açı ve portre modunu olduğu 3 tane farklı modu şu telefonun kutusunu çekerek deneyimledim arkadaşlar. Siz de şu anda ekranda bunları görüntüsünü görüyorsunuz. Gerçekten kaliteli bir kamerası olduğunu söyleyeyim size. Ama aynı şeyi ön kamera için söyleyemeyeceğim. Ön kamerada 1080p 30 fps video çekebiliyorsunuz en fazla ve çok da kaliteli bir kamera olmadığını söyleyeyim sizlere. Ama yine de günlük hayatta bir YouTuber veya bir vlogger değilseniz işinizi görecektir. O kadar da kötü bir kamera değil. Normal bir selfie kamerası olarak kullanabilirsiniz tabii ki. Ama hiç değilse 1080p 60 veya 4K 30 fps video çekebilseydi birazcık daha iyi olabileceğini düşünüyordum ben. Video demişken bu arada bu telefonun arka kamerasında şöyle yakından göstereyim sizlere. İsterseniz 720p'ye 30 fps, isterseniz 1080p'ye 60, isterseniz 4K'ya 60 veya 8K 30 fps video çekebiliyorsunuz. Bu gerçekten muhteşem bir değer arkadaşlar. Snapdragon 865 gibi yonga setine sahip bir telefonun 8K 30 FPS video çekmesi gayet normal zaten. Yani bu telefonun gücünü buradan anlayabiliyorsunuz. Merak etmeyin, aynı şekilde kamera testini de yapacağım ben bu telefonun. O zaman çok daha iyi anlayacaksınız her şeyi. Ama bunun için sizin bu videoyu beğenip yorumlarda belirtmeniz gerekiyor ki ben de bu videoları çabuk ve hızlı bir şekilde çekeyim. Ve böylece videomuzun sonuna da gelebiliriz. Yani 5500 TL'lik bir fiyatı ile 10-12 bin liralık amiral gemisi telefonlara kafa tutabiliyor. Onlara yakın özelliklere sahip, hatta bazılarından daha güçlü olduğunu söyleyeyim sizlere. İsterseniz artık videomuzun sonuna gelebiliriz. Video da çok uzadı zaten. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.